Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte telefonumu tanıyacağız. Arkası kırılmış, böyle bir şey bantlanmış. Arka kamerası yok. Aslında benim değil, yengemin. Kırıldı dediler, bozuk dediler. Dedim bana verin filan, o tamam dedi. Alın, al dedi yani. Aldım. Sonra yolda oynarken baktım şarjı bitmiş şey çıktı. Şarjı eve geldiğimde şarjı taktım. Koydum, çalıştım. Böyle bir şey, şarjı azmış. Benim burcum kova olduğu için ben böyle bir şey yaptım. Uygulamalar var böyle. WhatsApp, Snapchat, TikTok, MT Müzik, 2, 3, 3, 4 oyunlar falan. Minecraft ve PKXD var. Şöyle galerimde hiçbir şey yok. Sadece bir kedi var. O da bu. Diyelim galeriden bir fotoğraf çekseniz olmuyor. Böyle tek bunlar var. Aslında oluyor. Hemen yapalım mı? Şimdi ilk önce galerinize giriyorsunuz. Tam benim bir resmim var. Siz hangisini seçiyorsunuz? Ayarlardan şöyle bir resim şu şekli falan böyle bir şey var işte. Değil ya. Heh, bu. Sonra buradan galeriye basıyorsunuz. İşte buradan yaptıktan sonra kaydet var şu yukarıda. Ona basıyorsunuz. Oluyor zaten. WhatsApp var işte. WhatsApp'a bir girelim. Bakalım neler var. Böyle işte. Snapchat var. Arkası olmadığı için açmıyorum. Yüzüm gözüküyor. Yüzümü göstermek istemiyorum. Tabi eğer yüzümü göstermemi istiyorsanız videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Evet. Küçük bir videoydu. Şöyle telefonumu tanıtacaktım. Böyle kabı var hatta. Hemen geliyorum bir dakika. Evet. Kabı böyle. Takalım. Bazenleri bozuluyor. Ben vurunca böyle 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 vurunca ancak yerine geliyor. Böyle. iPhone gibi duruyor. Hatta ben bunu iPhone uygulamayı demiş. Hani böyle yapınca şey geliyor ya. Aynı olmuştu. Sonra sildim. Çünkü kasıyordu falan filan. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Çılgın Çocuğun videolarına abone olup like atmayı unutmayınız. Hatta şu anda 10 abonemiz var.
Teşekkür ederim abone olanlara falan. Zaten kuzenim abone oldu. Bazıları da olmuş. 10 kişi olmuş. Çok teşekkür ederim olduğunuz için. Aslında ben bu telefonu aldığımda içinde 2-3 oyun vardı. Bir tane böyle blok yerleştiriyorsun ya. O vardı. Hani böyle canavar geliyor arkandan zıplayıp bir şeyler yapıyorsun ya. O vardı. Sende şey vardı ya. Adını unuttum. İşte ondan vardı. Boşver, sonra ben size anlatırım. Evet. Böyle bir şey. Adı bilmiyorum. Mobil falan yazıyor arkasında. Bakın. Açayım. Heh. Bakın arkasında şöyle fazla bir şey yazmıyor. Mobile yazıyor en sonunda. Evet arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Bay bay.